Boşanmalar neden arttı?
Buna da yine genel cevaplar verilebilir. Maddi kaygılar, kadın ve erkeğin beklentileri, böyle cevaplar verebilirim yani genel anlamda. Rica ederim.
Sizce boşanmalar neden arttı?
Çünkü günümüz insanların ihtiyaçları demeyelim de istekleri ihtiyaçlarından daha ağır basıyor. Yani ne demek para, mal, mülk, hep dış görünüş, sosyal medya, bunların da etkisi çok var. Yani insanlar artık olmadığı gibi gösteriyor karşıya kendini. Bu sebepten karşılıklı ayrılmalar, boşanmalar daha fazla var.
Boşanmalar neden arttı sizce?
Valla kızlar kendi başına baş çekiyor. <laughs> Erkekler kendi başına. Herkesin bir ekonomik özgürlüğüm var diye herkes kendi parasını kendisi harcamaya çalışıyor. Ortak bir nokta bulmaya çalışmıyorlar. Yani saygı yok işte. Saygısızlık olunca da hiçbir şey olmuyor. Ben öyle düşünüyorum.
Boşanmalar neden arttı sizce?
Boşanmalar ekonomik sıkıntılardır. Darboğazlar, bu tür şeylerden dolayı arttığını düşünüyorum. Yani ekonomik sıkıntılar olduğundan dolayı, evet.
Boşanmalar neden arttı sizce?
Saygısızlık diye düşünüyorum benimce.
Boşanmalar neden arttı sizce?
Sevgisiz ve saygısızlıktan. Saygısızlıktan başka bir şey değil. Birbirini tanımamaktan ile kaynaklanan bir olaydır. Şimdi görücü usul, eski usul bence en iyi usuldür. Şimdi gençler birbirine tanışıyorlar, görüşüyorlar, elektrik aldı falan diyorlar. Ondan sonra elektrikler atıyor, sigorta atınca da olay bitiyor. O sigorta attırmamak için sevginin, saygının temelli olması lazım. O temelli olursa Allah'ın izniyle evlilik bitir. Mesela ben şu anda 48 yıllık bir evliyim ve 48 yılda aynı hanımla devam etmek isterim.
Boşanmalar neden arttı sizce?
Benim görüşüm sosyal medyanın çok fazla etkisi var. İnsanların birbirine çok kolay ulaşması ve bu platformda yani çok birbirlerine mesajlaşabilmeleri, her şeyi paylaşabilmeleri açıkçası sosyal medya bence boşanmaları artırdı. Öyle düşünüyorum.
Boşanmalar neden arttı sizce?
Hayat pahalılığı bence şimdiki şu durumda hayat pahalılığı, ekonomi. Bir de fazla özgürlük mü diyelim? <laughs> Özgürlük diyelim.
Sizce boşanmalar neden arttı?
Boşanmalar genelde kadına karşı şiddet yüzünden, sevgisizlik, saygısızlık yüzünden, yani iletişimsizlik yüzünden, anlaşamamazlık yani her konuda maddi manevi artıyor yani maalesef.
Sizce boşanmalar neden arttı?
Maddiyattan herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Öyle. Benim de var. Üç kız da benim var. İkisi ayrı.
Sizce boşanmalar neden arttı?
Ya boşanmalar çoğunlukla şu an milletin kendini, yani insanların kendini yalnız hissetmesi ve yanlış anlaşılması olduğundan dolayı düşünüyorum. Çoğu ilişkide şu an bakacak olursak ekonomik nedenlerden olduğunu düşünüyorum.